Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalına hoş geldiniz. Clean Sheet'te bu haftada Premier Lig'de, Fantasy Futbol'da kadrolarımızı yine belirleyeceğiz ve Covid'in, sakatlıkların, Afrika Kupası'nın gölgesinde Premier Lig devam ediyor. Ben Sercan Ergün. Her zaman olduğu gibi yanımda Hakan Gürsan var. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan.
Ne olacak bu Premier Lig'in hali abi? Yani kafalar çok karışık. Aralığın sonundan beri sahaya çıkmayan takımlar mı dersin? Dört maçı eksik takımlar mı dersin? Sakatlıktan, Covid'den kırılan üç haftada yedi maça çıkan Chelsea mi dersin? İnanılmaz karışık ortalık, toz duman. E, devre arası takviyeler var. Geçen programda bahsetmiştik ama yine bir maç haftası geldi çattı. Biz bu kaydı yaptığımız sıralarda Premier Lig'de hafta hala sona ermemişti. Şu ana kadar nasıl bir maç haftası oluyor Hakan ve bu hafta sonu, yani Cuma akşamından itibaren bizi nasıl bir hafta bekliyor?
Valla Sercan çok haklısın. Yani ligde en çok maç yapan takımla en az maç yapan arasında beş maçlık bir fark var şu anda. Burnley on altı Aralık'tan beri maç yapmadı Premier Lig'de. Valla herhalde bu lig aralarını vesaire çıkardığımız bir rekordur. Yani uçak kazası vesaire falan filan, bunlar tabii ekstrem durumlar, onları katmıyorum ama gerçekten çok saçma bir durumdayız. Bu haftada bu yüzden esasında e, hala açıklanmayan ama çift maç oynayabilecek e, takımlar olduğunu da biliyoruz. Mesela bunlardan biri Aston Villa. Aston Villa Everton'da oynuyor bu hafta normal fikstürde. E, ama bunun üzerine e, hafta içinde Burnley veya Leeds'le oynama ihtimali var. E, onu biliyoruz. Burnley'nin keza e, Arsenal'in üstüne e, Aston Villa ile oynama ihtimali var. Dolayısıyla ikili bir ihtimal bu. E, Leeds'in de yine Newcastle sonrası Aston Villa ile oynama ihtimali var. Yani Aston Villa kesin bir tane çift maç haftası yapacak gibi gözüküyor bu hafta. E, çok yüksek ihtimalle beklenen bu. E, deadline'dan önce açıklanırsa e, biz de ona göre e, harita yapıyor olacağız.
E, Twitter'da dolanan bir görsel var Hakan. Yani biraz böyle e, tabii şey değil de Ben Mee'nin altı maç yapan kaptanlığı hali.
<laughs> Evet evet onu gördüm.
Onu görmüşsündür.
Onu, gö- onu gördüm.
O, onun bir gerçekliği yok sanırım.
Ya yok yani bir takımın altı maç yapma ihtimali yok. Yani maksimum üç maça çıkabilir Burnley bir maç haftasında diye düşünüyorum ben. Çünkü işte atıyorum Cuma oynar, e, Salı oynar, diğer Cuma oynar gibi e, düşünebiliriz. Yani üç maçı bir takım geçemez e, teknik olarak bence. E, o tabii şaka konusu. Hatta bir tane de şey vardı. İşte Sean Dyche'ın bir yaşlandırılmış fotoğrafını koymuşlar. E, işte iki bin otuz sekizde e, Sean Dyche iki bin yirmi iki sezonunun son maçına çıkıyor vesaire falan diye.
Abi zaten yaşlanabilir. Çünkü Chris Wood'u biliyorsun kaptırdı. Zaten Burnley iyi durumda değil. Dediğin gibi on yedi maç maça çıktılar. Bir de en son otuz Ekim'de kazanmışlar. Yani tamam maç bir aydır oynamıyorlar dersek bir buçuk aydır maç kazanamıyorlar. Eğer düz hesap bakarsak iki buçuk aydır Burnley üç puanı bir arada göremedi ama on yedi maç oynadılar. E, rakip de
Ha şöyle de bir avantajları oldu. Maxwell Cornet de Af- Afcon'dayken hiç maç yapmamış oldular.
ya işte dediğin gibi aynen Cornet çünkü son maçta skora katkıda bulunmuştu. Ben de baktım. Cornet yok, e, Wood yok. Yani sen A ben A, bu yine kimse A abi. Hani Burnley, Burnley kimle gol atacak? Hani Jay Rodriguez'ler bilmem nelerle. Çünkü işi gerçekten zor. Savunma tarafında zaten eski durumları olmadığı için hücumda bir şey üretemeyen bir takım oldukları için zaten. Şu an bu durumdalar. E, rakip Arsenal, e, Saka Tierney ikilisi çok formda. Arsenal zaten Şampiyonlar Ligi için iyice bastırıyor. Arkada Manchester United maç eksiği var ama onlar da çok formsuz. Hani onlar için de güzel bir seçenek olacak. E, bu hafta henüz bitmedi zaten dediğimiz gibi bu, biz bu kaydı alırken de henüz Premier Lig'de e, hafta sona ermedi. Hani baktığın zaman
Evet, bir yarım saat sonra Leicester Tottenham maçı var. Ee, bir saat sonra da e, United maçı var Brentford'da.
evet, Brentford deplasmanına çıkıyor onlar. Ben de şimdi Leicester Tottenham maçından üç oyuncu var. Biraz tezat bir durum. Kaptanın Maddison çift maçı var diye sana da demiştim. Maddison'ı kaptan yapmıştım. Bir maç iptal oldu. O gün yoğunluktan ben bakamadım. Tek maç kaptan, yani tek maç oynayan bir oyuncu kaptan kaldı. Maupay'e gidecektim. Maupay de zaten o puanı getirmedi. Neyse, Reguilon, Sanchez var ve Maddison var. Şimdi Maddison eğer bir gol bulursa clean sheet'e gidecek Tottenham'ın. Eğer Maddison bir şey yapamazsa, kaptandan bir şey alamazsam, e, Reguilon Sanchez'den clean sheet alırsam o daha da belki işime gelir ama Maddison'ın gol atıp Reguilon'un asistinde <laughs> Sanchez gibi bir şey falan ortaya çıkarsa ya Maddison hat-trick yani o da olur abi.
Maddison hat-trick.
Maddison hat-trick de olur. Ee, şu an benim kırk puanım var. E, dokuz puan Gallagher'dan geliyor kenardan. Ee, zaten Lacazette boş geçiyor. Onun yerine giriyor. üç oyuncum daha var. Haftayı işte herhalde altı puana yakın bir bantta bırakıp bitiririm.
altmış alırsan yeşil ok, yeşil okla gidersin altmışta.
Ya, muhtemelen abi üç evetle uğurlanırım gibi.
Yeşil oku görürsün.
Bir de yeşil oklar bir şey derken aslında burada çok şu an konuştuğumuz konudan biraz alakası ama Hull City'nin satın alma süreci tamamlanmış Hakan. Yani Acun Ilıcalı, Acun Ilıcalı'nın Championship'in bir takımı var.
Evet, evet gördüm ben. Acun iki tane Acun şeyiyle, iki tane Acun mention'ıyla, biri Acun Medya, biri Acun Ilıcalı mention'ıyla açıklamışlar, evet, onu gördüm.
Evet. Ya çok acayip. Ee, eğer iyi bir planlamayla falan yani şimdi böyle Türkiye Ligi'nden, Fenerbahçe'den Allah yar işte Karagümrük'ten Pesic gibi böyle komik isimlere bence hani oralarda iş yapmak için Championship çünkü gerçekten çok zor. Sunderland belgeselini de hepimiz izledik. Ya orası ya bir kere yirmi dört takım var, kırk altı hafta var. Orası Derya Deniz. O takımı alıp düşürebilir. E, Premier Lig'e çık.
Allah yar ve yardımcısı olsun.
Aynen abi yani ama e, eğer çıkarırsa da çok büyük e, bir hikaye olur. Yani Premier Lig'de ben e, Acun Ilıcalı'yı böyle tribünde görürsem ne hissederim açıkçası. Hislerim karışık, o biraz farklı bir programın konusu. Şimdi hafta Hakan Watford Norwich'le açılıyor abi. Aşağılarda işler karışık. Norwich Everton'ı da yendi. Everton'ı hoca değiştirdi. Everton'da hoca yok şu an. E, Vitor Pereira'nın ismi falan geçiyor. Herhalde bir kamera şaka. Yani Fenerbahçe'den iki kez, abi Fenerbahçe'den iki kez teneke bağlanıp gönderen bir hoca ve Everton'ın şu an ya caretaker bir hocaya ihtiyacı var.
Yok artık ya.
Boşta da kimse yok. Martinez'e gidecekler falan. Everton çok formsuz.
E, K- Care Sarıgül diyebilir miyiz?
Abi Care Sarıgül gerçekten olabilir ya. Yani e, ya çünkü orayı oraya normal bir adam değil. Ya Sarıgül gibi bir adam lazım. Böyle işte antrenman sahasına spor arabayla gelen Richarlison'un ensesinden kafa tokuşturan Sarıgül falan bu takımı tutabilir.
<laughs>
Ya işin şakası bir yana Watford Norwich Açıyoruz abi haftayı. Norwich galibiyeti moraliyle gelecek ama Watford da e, ya iki takım da son üç maçında işte Watford'un bir puanı var. Norwich üç puan aldı ama ondan önce zaten onlar iyi durumda değiller. Ligin dibindeler. Everton Villa var. Dediğim gibi Everton'da hoca yok. E, Aston Villa Lucas Digne, Coutinho eklemelerini yaptı. Orada genç bir oyuncu Ramsey bir fırsat transferi olabilir bu hafta adına. Coutinho o sonradan girip gol attı. Bu hafta on bir çıkacağını düşünüyorum Everton'da. Richarlison döndü. Ama Everton cayır cayır gol yiyor. O yüzden yani iki takım da gol bulacağı bir maç olacak. Dominic Calvert-Lewin hala sakatlığı atlatamadı. Rondon'u düğünümde bile oynatmam. O yüzden hani Everton'da o Gray'in zaten zamanları geçti. Townsend'in sakatlanması çok etkiledi. Yani bu maç özelinde ben baktığımda Coutinho, Rams, Ramsey ve belki Richarlison'u görüyorum. E, bu iki maçtan itibaren hani başladığımızda bu hafta yani hangi oyuncular aslında yönelmek mantıklı? Çünkü e, Leeds Newcastle var, ateş attı. Kafa kafaya bir maç. Manchester United West Ham ilk dört için Manu'nun son kurşunu olabilir. Yani West Ham'a karşı alınacak bir mağlubiyet iyice zaten Ronaldo ve Portekiz çetesi orada da biraz kazanı kaynattı. Ee, bir sürü yani bu maçlara baktığında çok fazla takımın e, problemi var. Yani sence bizi nasıl bir hafta bekliyor? Mevki mevki kimlere gitmek lazım?
Ee, senin başladığın yerden devam edeyim önce. Ee, madem Everton Villa konuştuk. Ee, ben Dominic Calvert-Lewin'in bu hafta itibariyle dönüş yapabileceğini düşünüyorum. Yani sonunda Benitez gitti. Ee, ve Everton'ın da bu arada hani e, çok uygun da bir fikstürü var. Benitez'i çok iyi bir fikstür öncesinde yolladılar. Ee, Aston Villa sonrası Newcastle, Leeds United ve Southampton'la oynayacaklar. Ee, dolayısıyla burada e, esasında Dominic Calvert-Lewin e, bir üç dört hafta e, kendine e, silkinip kendine gelebilir diye düşünüyorum ben. E, Aston Villa yediği otuz iki golle en çok gol yiyen yedinci takım bu arada. E, yedi, evet, e, yedinci takım. Gol yeme beklentisinde de e, otuz nokta sekiz, yani e, yaklaşık hani otuz iki gol yemiş otuz nokta sekiz gol bek-, gol yeme beklentisinden. Orada da tam orta sıradalar.
Beklenti kadar gol yemişler. Evet, beklenti kadar gol yemişler.
Evet.
Bir de orada herhangi bir şekilde e, bir, yani hoca değişikliği sonrası orada e, yani savunmaya Gerrard'ın bir çare bulabildiğini söylemek güç.
Evet, çok bir düşüş olmadı yedikleri gollerden. O yüzden e, ben e, Villa maçlarının e, Villa'nın clean sheet çıkmasını zor olarak görüyorum şu an için. E, yani Dominic Calvert-Lewin bir fırsat transferi olabilir. E, yine Villa tarafından konuşursak dediğimiz gibi bir çift maç haftası olabilir Aston Villa için. E, yani ne kadar ben clean sheet alamayacaklarını düşünsem de çift maç e, haftası önemli bir şey. Eğer olursa, yani ikinci maç Burnley olursa belki ma- e, clean sheet alabilirler. E, o maç içinde ben yani Lucas Digne yeni geldi. E, ben birkaç hafta daha gözlemlemek gerekmiyorum. Yani yüzde yüz e, Matt Targett'ın önüne yazılabilecek bir oyuncu değil bence Lucas Digne. E, her ma- yani değişimde oynama ihtimalleri olabilir. O yüzden ben Matty Cash'i tercih ederim mesela. E, Villa'dan bir oyuncu alacak olsam. E, yani dediğin gibi e, Ramsey kelepir e, bazında çok iyi bir şey çıkarabilir ama o da e, çok beklenenin üzerinde performans gösteriyor. Yani bu performansla ne kadar devam edebilir? E, benim kafamda orada bir soru işareti var.
Çift maç beklent, yani çift maç bekliyoruz ama Hakan free hit için herhalde çok uygun bir hafta değil gibi yine de.
E, değil tabii, evet. Yani çok fazla çift maçı olan takım olmayacak. E, zaten yani çoğu insan birinci free hit'ini kullandı. Hatta ikinci free hit kullanıp da bitirenler de var. E, çok fazla oyuncu kalmadı. Bende ikisi de duruyor. E, bu hafta ben mesela benim taktiğim e, geçen haftadan arttırdığım transferimi kullanacağım. E, artık Chelsea'lerden çıkmak gerekiyor. Mason Mount ve e, Alonso var benim kadromda. Chelsea bu haftayı oynadıktan sonra e, şu dandik turnuvaya gideceği için e, iki maç olmayacak. İki maçı olmayacağı için de Chelsea'lerden erkenden e, kurtulmak istiyorum. Zaten bu hafta e, Tottenham'la oynuyorlar. E, o yüzden bir Aston Villa savunması, e, bir de e, Rafinha'yı almayı planlıyorum.
Chelsea'nin
Rafinha'dan da biraz bahsederim biraz.
Ya Chelsea'nin son ihtiyacı olan şey herhalde böyle ekstra maçlarda Hakan. Çünkü Tuchel'i görmüşsündür. Ee, dök, yani dökülüyoruz diyor <laughs> özetle. üç haftada çıktığımız yedinci maç. Sakatlar, Covid, Covid'ler, hani biz sahaya oyuncu süremiyor. E, dönenler formsuz döndü. Dediğin gibi yani turnuva Dünya Kulüpler Şampiyonası, yani şöyle Güney Amerika Şampiyonu ile Şampiyonlar Ligi Şampiyonluğunu aslında tek maç oynatsan yetecek gibi, çünkü biraz formaliteye dönüyor. Hani böyle FIFA'nın e, birazcık da hani gelir sağladığı bir turnuva gibi ki sürpriz bir şey çıkabilir. Chelsea bu form durumuyla e, orada yani kaybedebilir turnuvayı ki zaten e, Libertadores de çok acayip bir finale sahne olmuştu biliyorsun. O yüzden hani o tarafta ben bir sürpriz bekliyorum. Chelsea belki bayağı bol rotasyonlu bir kadroyla, ki kadroları da daraldı. Rotasyon aldıkları bazı oyuncuları işte kupada Lewis Baker falan oynatıyorlardı. Geçen yıl Trabzon'a kiraladıkları. Stoğa falan gönderdiler. E zaten Malang Sarr, Chalobah'lar falan filan çıkar. Zaten hemen hemen on birde oldular bu oyuncular biraz e, zaruri olarak. O yüzden Chelsea'yi dediğin gibi bu hafta Spurs'ta oynadıkları için e, zaten yirmi altı Aralık'ta son galibiyetlerini almışlar. E, iyice bir sürü de maçları ertelendi. Etti.
Ya Tuchel çok fazla deneme yapıyor abi.
Üstüne bir sürü maçı oynadı.
Yani hani bir Mason Mount'u kesiyor, öbür maç tekrar on bire koyuyor, tekrar kesiyor. İşte Kovacic
İşte bir maç Barkley'i sahaya atıyor, kurtarıcı gibi. Sonra Barkley yok birkaç hafta boyunca hiç.
Kovacic uzun zamandır takımın en iyi oyuncusu. Yani bu sene takımın en iyi oyuncusu Kovacic. Dün yedek. Ya bunlar niye oluyor ben anlamıyorum. Yani hani mesela Hudson-Odoi niye oynuyor yani?
Biraz dediğin gibi evet, deneme çok standart bir oyuncu Hudson-Odoi. Yani hani Burnley, Newcastle gibi bir takımda e, fayda sağlayabilir. Hani Arsenal'den gidip e, adından söz ettiren Willock gibi, ben öyle görüyorum. En fazla bir hamle oyuncusu olabilir. O da çok e, zorluk derecesi yüksek olmayan maçlarda. Bir de üç değişiklik olduğu için Premier Lig'de beş tane yapamadığın için sahaya da kolay kolay herkes atamıyorsun. O yüzden orta sahalar demişken sen az önce aslında yarım kaldı lafın. Rafinha'dan devam edelim istersen abi.
Ee, edelim.
Orta sahadan hatta ben Rafinha'dan başlayayım, diğerlerinden çıkarım. E, bu hafta Newcastle'la oynuyor e, Leeds United. E, ondan sonrası e, Aston Villa, Everton, e, Manchester United, Tottenham diye gidiyor. Yani Newcastle, Aston Villa ve Everton fikstürleri güzel. E, hatta e, yani artı bir maç e, yapma ihtimali de e, söz konusu olabilir. E, yine Leeds'in daha önce bahsettiği gibi. Yani West Ham maçında hatta geçen seneki Leeds gibi bir takım vardı yani. Biliyorsun maç içinde ben de def- defalarca Leeds buradan maçı verir deyip Mert'i gaza getirdim. Ee, yani bahis yaptı adam. Allah'tan parayla oynamıyor da e, kurtardık yani şeyi ama yemediğim laf kalmadı ve haklı yani. Hani.
Ama maçta da Hakan dediğin gibi yani Leeds artık U, U üçü falan soktu. Yani oyuncuların numaraları büyüdü.
<laughs> Evet yani çoluk çocuk girdi o iyice.
elliden sonra evet numaralar da elliden sonra falan yani hani böyle yirmili otuzlu numaralar değil zaten elliden sonra diyorsun ki bu takımda bir kadro krizi var.
Ya aynen öyle. Daha ilk yarıda işte iki tane oyuncu değiştirmek zorunda kaldı. Ben bunun üzerine dedim zaten. Ama gerçekten inanılmaz bir top oynadılar. Hem e, Jack Harrison'ı gördük ilk kez bu sene. E, hem de e, yani Leeds takım olarak güzel bir oyun sergiledi. E, Rafinha on sekiz maçta sekiz gol iki asisti var bu sene. E, yani geçen seneye kıyasla asist rakamları çok düşük gidiyor ama e, asist beklentisine baktım. Orada dört nokta altmış iki asist beklentisi var. E, Forvet'te e, bir bitiriciye sahip olmadıkları için esasında bu beklentinin yaklaşık üç asist altını e, yapmış gözüküyor. E, yani daha iyi bir bitirici bir oyuncu olsa Leeds'te ileride muhtemelen e, daha yüksek asist rakamlarına ulaşırdı diye düşünüyorum. Rakip Newcastle kırk üç gol yedi. En kötü ikinci takım bu alanda. otuz dokuz nokta dört gol yeme beklentisiyle de ligin en kötü ta- e, en kötü takımı, e, en kötü savunma takımı diyebiliriz Norwich'le beraber iki takım için. E, duran topların çoğunu da e, Rafinha kullanıyor. E, dediğimiz gibi ekstra maç yapma ihtimalleri de var. E, o yüzden e, e, esasında ekleyebiliriz. E, yani burada Bruno Fernandes de bir tercih olabilir bu hafta için. E, Manu'nun iyi fikstürü devam ediyor biliyorsun. E, West Ham United ardından Burnley, Southampton, e, Leeds ve Watford'da oynayacaklar. Ta ki yirmi sekizinci haftadaki e, City maçına kadar çok elverişli bir fikstürleri var. E, o yüzden Bruno Fernandes de tercih edilebilir orta saha. E, Jota'yı yazdım. E, Kevin De Bruyne'yi yazdım. Jota e, birçok kadroda olduğu için çok üstünde konuşmayacağım. E, benim kadromda yok e, ve olmadığı için mutluyum. Ama patlama yapabilir. E, De Bruyne
Orada belki bir orada belki bir Firmino orada ben notlarım arasında almıştım. Çünkü şu an hem Mane yok hem Salah yok. O yüzden hani Firmino bu maç özelinde Palace savunmasına karşı hani bir bir asist falan yapabilir. Belki gol bulamasa da. O yüzden hani benim orada baktığım isim. Palace tarafında da mesela ben de Gallagher ve Olise'ye baktım. Çünkü bu hafta Liverpool'dan sonra Norwich Brentford'la oynuyor. İki maçlık e, kısa vadeli iyi bir fikstürü var. E, burada Zaha falan da yokken takım bütün hücum yükü genç oyuncuda olacak. O yüzden hani Gallagher'da belki zaten kadrolarda varken hani çoğu kadroda vardır ama Gallagher çünkü çok kelepir bir oyuncu. E, bu haftanın on birinde yazılabilecek bir isim gibi geldi bana.
Doğru doğru ya esasında e, Palace'ın sonraki yani Chelsea'de e, FIFA Şampiyon Kulüpler e, Kupası'ndan döndükten sonra e, Chelsea ile oynayacak Crystal Palace. Orada yorgun bir Chelsea olur. Ardından da Burnley ile oynuyorlar. Yani Liverpool sonrası e, yine iyi bir fikstür esasında. iki değil dört maç gibi bak bakabiliriz. E, onların da yirmi sekizinci hafta e, Wolverhampton maçı var. Esas yani gol yemeyen sıkıntı takım o. Onlar yani. Crystal Palace'lı oyunculardan orada e, çok fazla bir şey beklememek gerekebilir diye düşünüyorum. Orta sahada bir diğer oyuncu Gabriel Martinelli. E, Martinelli beş nokta dört milyon sadece e, Sercan. Ben de hani tekrar tekrar kontrol ederek e, ilerledim. Gerçekten bu mu ya bu adamın fiyatı diye.
Ya önümüzdeki yıl herhalde yedi, yedi buçuk falan olur bu formu devam ederse.
Yani e, muhtemelen hak ediyor. E, ilk on bir çıktığı dokuz maçta dört gol üç asisti var. E, ceza sahası içinden yirmi bir şut, üç buçuk gol beklentisi, on sekiz şut pası e, üretmiş şu ana kadar. E, yani kabaca maç başına yarım gol e, ve iki şut pasıyla oynuyor diyebiliriz. Ceza sahası içinden de oynuyor diyebiliriz. E, son yedi maça ilk, direkt ilk on bir başladı. Artık e, Arteta'nın e, en büyük e, silahlarından biri. İlk on bir oyuncusu olduğunu gösterdi. Burnley'nin çok fazla eksik maçı olduğundan bahsetmiştik. on altı Aralık'tan beri hiç maç oynamadılar. Dolayısıyla maç ritminin dışındalar. Premier Lig'de hiç maç oynamadılar diye düzeltelim. Maç ritminin dışındalar. Arsenal'e baktığımız zaman da Arsenal ligin tam olarak en iyi beşinci hücum takımı. otuz üç gol bulmuşlar, beşinciler. otuz iki buçuk gol beklentisiyle de beşinciler yine. Sonraki hafta da Arsenal Wolverhampton'la oynuyor. Orada biraz sıkıntı görebiliriz. Ondan sonra bir boş fikstürleri var. Dolayısıyla uzun dönemde baktığımızda esasında çok iyi bir Arsenal fikstürü gözükmüyor. Arsenal'ın boş fikstürü de yirmi beşinci haftada Chelsea'nin olmamasından kaynaklı.
Ya ben baktığım zaman mesela haftanın on biri gibi kurgulasak deminden beri üzerine konuştuğumuz oyuncularda. Mesela Arsenal'de kaleden itibaren üç oyuncu birden Ramsdale, Tierney, Saka'yı hani bu hafta yazabiliriz. Çünkü hani, e, rakip, e, Arsenal için uygun. Hani deminden beri konuştuk. Zaten hani formdalar. City'ye karşı kaybettiler ama işte Tottenham maçı ertelendi. Onlar da bayağı dinlendi. O yüzden hani diri bir şekilde çıkacaklardır. Diri bir Arsenal Burnley karşısında iyi katkı verir.
Geri bir Arsenal.
Evet abi, sonra on beş gün yine boşlukları var. Bu kupalar mupalar gerçekten Afrika Kupası'nın bir yere kadar etkisi olacak gibi. Şimdi Pepe de yok o tarafta. O yüzden Saka bence Burnley maçında kesin hani bir gol bir asist falan bulabilir. E, baktığımda Jota, Kevin De Bruyne, Gallagher, Saka ile mesela bir dörtlü kurabiliyorsun. Ramsdale, Tierney dediğim gibi. E, bu maç özelinde olmasa da e, Tottenham iyi durumda olduğu için savunmadan işte Reguilon, hücuma Kane'i belki e, yazabiliriz. E, Wolverhampton zaten iyi bir savunma takımı. E, gol falan da buldu. Conor Coady'yi oraya yazarız. Hani baktığın zaman burada hani ben bir İşte Palace Liverpool maçına çok ufak döneceğim sadece. Gallagher'in yanında bir de Olise olabilir. Kelepirisinden hani bahsetmişken. Sen çünkü Martinelli zaten bu maçta da muhtemelen katkı verir. E, Saka'ya da Martinelli iş yapacak. Muhtemelen ikisinden bahsettik Hakan. E, Ödegaard falan abi gol veya asist bulur. Bahsetmiyoruz ondan. Yani o da takımın aslında hücum yükünü çek.
Ben Lacazette konuşacağım bir de orayı iyice kapatayım diye. Martinelli ve Lacazette atacağım.
Evet ya
Artık onu oradan sonra kesin Odegaard'a kayacak yani.
o zaman abi Evet o zaman abi Lacazette demişken istiyorsan bir geçelim oraya. Kane'in yanına bu haftanın on birine yazılabilecek isim diyelim ve formda sayılabilecek bir Arsenal son maçı kaybı hariç bir Lacazette'i konuşalım.
Ay ya çok detay bir şey yok. Ben sadece ya Auba biliyorsun Afcon'da zaten dönse de ilk on bire giremeyecek. E, Lacazette'in bağlantı oyunlarında çok etkili olduğunu görüyoruz Arsenal'de artık. Yani çok iyi bir bağlantı oyuncusu Lacazette. Hani alıyor, sırtı dönük de alıyor, yüzü dönük de alıyor. E, önündekini besliyor, arkasındaki bes arkasındakini besliyor. Martinelli bu seviyede e, olmasında en büyük destekçilerden biri. E, keza yani girdiği zaman Smith Rowe'la çok iyi anlaşıyor vesaire vesaire. E, ya Burnley'de ne kadar hani e, uzun zamandır maç yapmadığını konuşmuşken e, Lacazette'in de e, ben burada e, iyi bir getiri sağlayabileceğini düşünüyorum. Forvet kısmında bir de e, Watford'dan bir tercih yapılabilir. E, Josh King veya e, yine Deniz. Daha önce de konuş, geçen hafta da konuş. E, burada yani Josh King veya Deniz tercih edebiliriz diye ama e, sonra yine çift maç haftası Watford'un git çöpe gitti. E, bir sürü insan da kaptan yapmıştı bu arada e, Emmanuel Dennis'i. E, onlara da yazık oldu.
Ya ben, ben, benim de elim gitmişti açıkçası abi. Ben sonra vazgeçtim, Maddison'a gittim. Orada ayrı bir şans yaşadım. O yüzden hani son dakikaya kadar hakikaten o son bir buçuk saatin belki son birkaç dakikasına kadar değerlendirmek gerekiyor. Çok kararsız kalıyorsun.
Ya be beklesen bile deadline'dan sonra da çok e, şey oldu. Deadline'dan sonra giden çok çok çift maç oldu.
Evet çok kar- Evet sürekli şey böyle bizim WhatsApp gruplarında senden şey böyle bir yeni bildirim abi bu da ertelendi. İşte başka bir gruptan bir şey bu da ertelendi. E bakıyorsun benim zaten kafa karışık hani salı olmuş maç var. Çarşamba boşluk, perşembe ne zaman programı çekeceğiz? Ne zaman hafta başlıyor, ne zaman bitiyor?
E, valla aynen öyle. Gerçekten çok işler. E, bir de Manchester'ın e, çok iyi demiştik. Ben yine Ronaldo iddiamı devam ettireceğim orada. E, onun dışında savunmadan son olarak bir öneri e, Ait Nuri olabilir. E, bu Wolverhampton denen e, bir takım. E, rezil herifler. Top oynamayanlar. Gol yemiyorlar abi. E, maçları da izlenmiyor bunların. Öyle rezalet bir takım. E, Manchester City'den sonra en az gol yiyen takım. Manchester City on üç gol yedi. Wolverhampton on beş gol yedi şu ana kadar. Son dokuz maçta altı clean sheet.
Yani başarı çok abi çok büyük başarı. Bir de yani şöyle kaleci değiştirdiler mesela fark etmedi. Gelen adam daha iyi çıktı. E, Roma'ya gönder.
Muhteşem bir kaleci bu arada. Evet, yani kaleci almak almayı düşünenler, almak isteyenler Jose Sa'ya gidebilir.
Evet. Jose Sa'ya kesin.
Savunmadan da Ait Nuri'yi önereceğim Wolverhampton tarafından.
Ya ka- aynen Conor Coady zaten kadro genel olarak kadrolarda var gibi mesela bende var en azından. Ee, e, baktığın zaman ya Espirito Santo zamanı daha böyle kes, iyi hücum eden daha keyifli bir takımdı. Şu an dediğin gibi kitliyorlar aslında ellerinde daha potansiyelli oyuncular var ama e, Yani biraz oyun tercihi. Yani Premier Lig'de başarıyı bu şekilde şu an onlar, yani ligde bulundukları konum çok iyi açıkçası. Hani o yüzden e, kaz- kazandıkça, yani bu konumlarını korudukça haklılar, ligde sekizinci sıradalar. Hani böyle bir Şampiyonlar Ligi iddiası zor ama Avrupa Kupaları belki hani zorlarlar son dakikaya kadar ya da kendini işte Everton mesela buraların, Aston Villa buraların takımlarıydı. Leeds United geçtiğimiz yıl daha başarılıydı. Onlar hepsi düşüşe geçince burayı birinin doldurması gerekiyor haliyle. Brighton yine aslında baktığın zaman abi işte on beş gol yemiş ama on yedi atmış mesela.
Brighton orada en iyi top oynayan takım esasında baktığımız zaman yani o orta sırada.
Ama onlar da mesela maç başına bir gol bulmuşlar. on bir beraberlik var ki çoğunu da
Yani çünkü, çünkü Maupay kazma abi.
abi Maupay işte şey bir oyuncu. Yani Brighton'ı Maupay gibi bir oyuncu hani forvetinde olur. Şimdi McAllister mesela benim bu hafta son böyle ekleyeceğim ufak bir isim. Çünkü yani bir de Arjantinli olması çok garip değil mi abi McAllister? Daha Arjantin <laughs> bir de
Abi ben şo-, ben şoka girdim ilk duyduğumda ya. Ya Alexis McAllister isimli bir adam nasıl Arjantinli olabilir diye şoka girdim.
evet abi Juan, abi dersin ki Juan McAllister'dır. Ha anne babadan falan vardır bir şey.
Ha, e, aynen.
Bir de, bir de Alexis adam baktım böyle yirmi dört yaşında bir de daha çok genç bir oyuncu. Ya profil olarak Brighton'ın birçok oyuncusu Championship seviyesi gibi görünse de o da tam bir hoca takımı. Yani burada Östersund Galatasaray'ı elerken ben Blue'a Graham Potter'ı falan o hikaye ilgimi çekmişti, yazmıştı bundan beş altı sene sonra. Buralara geleceğini herhalde kimse düşünmüyordu. Bir kendisi belki düşünüyordur <laughs> güvenip. Ya Brighton'la Wolverhampton ikisinin attığı gol otuz dokuz Hakan, işte West Ham tek başına kırk bir atmış. Ama ikisi toplamda işte biri on beş, biri yirmi iki gol yemiş. Mesela baktığında Liverpool Chelsea'den sonra en az gol yiyen takım da Brighton. Ee, ben de Cucurella'yı falan almıştım. Yani fikstüre bakmak lazım. Brighton güzel kitliyor ama clean sheet'ten uzak bir bir bire çok fazla bağlıyor işleri. O yüzden dediğim gibi Ryan Ait-Nouri çok mantıklı bir tercih olabilir. Wolverhampton çünkü ya kazanıyor ya kaybediyor hemen hemen. Dört beraberlik var sadece. Böyle bir profil çizen bir takım. E, fikstürüne de hani baktığın zaman Brentford'la oynayacaklar. Sonra Arsenal, Tottenham orası zor. Leicester, West Ham aslında zor bir yere giriyor onlar da. E, bu hafta özelinde Brentford bu kadar e, kötü durumdayken mantıklı gibi duruyor. Yani o zaman bir haftanın on biri aslında çıkardık gibi. Tekrar herhalde konuşmaya gerek yok gibi Hakan. Hani şu oyuncu kalede gibi. Zaten bütün tercihleri hemen hemen sıraladık.
Ee, evet, bence gerek yok. Ee, kapatmadan istersen bir duyuru yapalım. Ben bir süre olmayacağım. Ee, hamile olduğumdan dolayı diyeyim.
Evet. Çünkü evet söylentiler Söylentiler doğru.
Yani çünkü yakın zamanda çocuk gelecek. Evet, bir süre olmayacağım.
Evet, baba oluyorsun Hakan. Tarkan gibi bir video çekip abi <laughs> şeye koyacağız biz bu kanala koyalım.
Ee,
Yani senin yok, aa, senin yokluğun, senin yokluğunda bakalım bilmiyorum kimi.
ha evet evet.
Mert'i burada da kademeye sokarsak zaten sene sonunda en çok gelişim gösteren yorumcu ödülü bir şey hazırlayalım bu arada.
Aynen, aynen. Yani Mert olur, Mali olur. Biri muhtemelen do-, boşluğu doldurur. Ee, bir süre görüşmeyeceğiz artık o, bakalım.
Abi önemli olan
Ee, ben kendi fantazimi nasıl yönetebileceğime bakıyorum yani.
öz,
İnşallah ona vaktim kalır.
abi senin hayatının evet senin hayatının en büyük sınavı başlıyor. Buradan tekrardan sağlıkla kucağına al. Ondan sonrası gerisi teferruat abi. Biz bu programı her türlü yaparız. Senin geri döneceğin zamanlarda da bütün soğuk şakalar ve istatistiklerle sen e, bıraktığın yerden devam edersin. E, ağzına sağlık abi.
Ağzına sağlık senin de Sercan inşallah. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bu burada noktalıyoruz. Clean Sheet'i Hakan'la bir süre için e, yapacağımız son yayın. E, Watford Norwich'le Cuma akşamı haftayı açıyoruz. Kadrolarınızı son dakikaya kadar bekletmeyin diyoruz ama e, bu kadar çok Covid ve sakatlık durumu varken kadroları son gün birkaç saat kalaya kadar hazırlayabilirsiniz. Bizi sosyal medya hesaplarından lütfen takip edin. Çevrenizde bu oyuna ilgi duyan, ilgi duyacak olan herkese önerin. Bu haftalık Clean Sheet'i Geçiş Oyunu kanalında noktalıyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.